Herkese iyi oyunlar dilerim arkadaşlar. Nika karakterinin yetenek ağacı ile ilgili bir video çekmek istiyorum. Şimdi çoğu yetenek ağacı videosunda da anlattığım gibi arkadaşlar, şu hasar vuran ilk yeteneğinizin fullenmiş olması veyahut da 4 olması gerçekten yetenek kısmını çok etkiliyor. Şimdi ben Nika'nın ilk yeteneğini 5 yapabilmişim. Yani bu iyi beceri hasarı vuruyor. Taban olarak 1500 olarak iyi vuruyor ve bu 1500 vurmuyor arkadaşlar. Piyadeleriniz ne kadar çoksa sayısına bağlı olarak bu katlanarak artmış durumda. Bu katlanarak artmış olan beceri hasarını daha da arttırmam gerekiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Nika'yı öne alıp beceri hasarlarını, yani yetenek kısmından hasarlarını öne çıkartıp Garvut'u arkaya atarsanız işte Garvut ilk yeteneğiyle heal basmış olur size. Siz de Nika'nın yetenek hasarıyla, pardon beceri hasarıyla düşmanlara iyice piyade olarak geçirmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi ben burayı fulllediğim için yetenek ağacında da arkadaşlar şöyle göstereyim. Zaten bu kısım belli. Burada tek sıkıntı sefer hızı yerine savunmaya verebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim size. Hatta savunmaya vermeniz daha mantıklı olur. Sonuçta piyadesiniz. İşte kafa kafaya önde çarpışacaksınız ama hız da önemli. Sonuçta işte kovalıyorsunuz, kaçıyorsunuz vesaire. Bunu ben size bırakıyorum. Ama savunma daha mantıklı olur bence. Burada savunmaya verebilirsiniz bu kısmı. Becerimiz 5. seviye olduğu için arkadaşlar. O yüzden burada beceri tarafını fulllemeye yönelik geliştireceğiz. Kalan kısmı da piyade tarafına vereceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz barışı koruma kısmı iblisler ve karanlık yaratıkları kesmek için gerekli olan bir şey. Yani onlara verdiğimiz hasarı arttıran bir şey. Biz işte hem haritada iblis kesme olsun, hem de insanlarla, diğer oyuncularla savaşma olsun. Yani hem PvP hem PvE için eğer beceri hasarınız 5. seviyesi şu beceri kısmını fullleyeceksiniz arkadaşlar. Doğal olarak bunu fullliyorsunuz zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. İlk kısımda ortada beceri hasarı veren, %4 beceri hasarı veren bir gözdağı diye bir yetenek var. Bunu fullliyoruz arkadaşlar burada. Sonrasında bu bize savunma odaklı, bu da karşı saldırı odaklı. Şurada ise normal bir saldırı başlatmak %10 ihtimalle Lejyon'a 50 öfke kazandırabilir. Arkadaşlar %10 ihtimalle 50 öfke alırsam ben bir beceri daha atarım. Öyle düşünün. Hızlı hızlı beceri atmayı düşünün. O yüzden ben burada bunu fullledim. Belki burada şurayı karşı saldırı hasarını fullleyenler de olabilir ama şimdi beceri hasarı odaklı oynuyorsak eğer, yani benim bu söylediklerim beceri hasarına odaklı bir talent. %10 ihtimal var ve normal saldırı sürekli yapıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, arka arkaya normal saldırı yapıyor biliyorsunuz. Her normal saldırıda %10 ihtimal düşündüğümüz zaman çok düşük bir ihtimal değil arkadaşlar. 50 öfke de az bir öfke miktarı değil. Bununla şunu kombolamak için bakın öfke becerisi kullanmak ilave 20 öfke verir. Yani bana buradan %10 ihtimalle 50 öfke gelecek ve ben beceri hasarı atacağım. Arkasına beceri hasarı attığım için 20 öfke de oradan gelecek. Yani tekrardan bir beceri hasarı atabilmem için tekrardan bir öfke birikintisi yapmış olacağım arkadaşlar. Bu kısmı açıkladığımı düşünüyorum. Sonrasında burada normal saldırımızdan feragat ediyoruz. Ama iki katı miktarında beceri hasarı kazanıyoruz arkadaşlar. %4 normal saldırımız azalıyor ama beceri hasarımız %8 artıyor arkadaşlar. Yani 1000 vuruyorsanız 1080 vuracaksınız arkadaşlar. O şekilde düşünün. Buradan sonrasında burayı fullledikten sonrasında şurada iki tane yetenek var arkadaşlar. Karşı tarafın size vurduğu beceri hasarını azaltıyor. Bu da iyileştirmelerinizi arttırıyor ve aldığınız kalkanları arttırıyor. Ama şurada ise bakın iki tane kilit yetenek var. Şunla bu. Odak bunun adı. Normal saldırı gerçekleştirirken %10 ihtimalle kahraman becerisi odaklanması kazanır. Kahraman becerisi kritik oranı 5 saniye boyunca %10 artar. Arkadaşlar bunu da %10 ihtimalle kazanıyoruz. Ama kritik oranı veriyor bize. Yani becerimizin kritik vurması demek iki katı vurması demek arkadaşlar. Bu da çok büyük hasarlara sebep olabilecek bir ihtimal. Şu diğerlerine vermektense ben bu ihtimali, ya beceri hasarı odaklı oynuyoruz sonuçta. Bunu fulllemeyi daha mantıklı buldum. Buna bağlı olarak da arkadaşlar hemen önündeki hırçın gelgit yeteneği var. Lejyon'un %15 daha fazla kahraman becerisi kritik hasarı verir diyor. Arkadaşlar beceri hasarından buradan kritik alıyoruz. Oran alıyoruz, yani kritik vurma oranı alıyoruz. Bir sonrakinde ise kritik hasarını arttırma buff'ı alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında Legion'un her öfke becerisi kullandığında en fazla %8 olacak şekilde %5 daha fazla kahraman becerisi hasarı verir. Arkadaşlar arka arkaya beceri atmaya çalışıyorum ve her beceri attığımda, öfke birikip beceri attığımda %0.5 beceri hasarım artıyor. Yani ben 10 defa beceri attığımda artık 10. becerim %5 daha fazla vurmuş olacak arkadaşlar. En fazla %8'e kadar çıkıyormuş arkadaşlar. Yani düşünün, bakın deminden beri beceri hasarı artıran %4 buradan geliyor. İşte şuradan %8 geliyor arkadaşlar. %8 de buradan geliyor. 16, %20'ye kadar çıkarabildik bakın. Şu tarafta da var tabi. %4 de buradan geliyor. %24 oldu mesela. Yani beceri hasarını bayağı arttırmaya yönelik geliştirdik sadece yeteneklerimizi. Bunu da normal saldırı değil arkadaşlar. Öfke becerisi, yani Hero'nuzun ilk yeteneğini, ilk becerisini her kullandığında bir sonraki 0.5 daha fazla vuruyor. İkincisi %1, üçüncüsü %1.5, öyle artı artı %8'e kadar gidiyor. Yani ne kadar uzun kalırsanız savaşta sonlara doğru daha fazla beceri hasarı vuruyorsunuz demek istiyor size. Buradan sonrasında ise kalan puanlarımızı getirip piyade kısmına veriyoruz arkadaşlar. Buradan bize bir savunma veriyor. Yapacak bir şey yok. Mecburen geliştiriyoruz. Buradan yine karşı taraftan aldığımız beceri hasarını azaltacak bir yetenek. Bunu ellemiyoruz. Buradan bize sefer hızı veriyor. Gelip buradan %4 kahraman becerisi hasarımızı alıyoruz mis gibi. Sonrasında iyileştirme arttıran bir yetenek var. Sefer hızımızı arttıran bir yetenek var. Bir de normal saldırı arttıran bir yetenek var. Yani şimdi iyileştirme mi, hız mı, saldırı mı derseniz tabii ki herkes saldırıyı seçmeli. O yüzden adrenalin patlamasını geliştiriyorum arkadaşlar. Burada bunu fullleyeceğiz. Sonrasında ise yani buraya çünkü puanımız yetecek. Burayı da geliştireceğiz. Buradan bir tanesini açacağız. Sizin savunma değerinizi arttıran bir soğukkanlı yeteneği var. Öfke becerisi kullandığımızda. Bir de eğer biz zayıflatıcı bir etki alırsak atak değerimizi 3 saniye boyunca %4 arttıran hevesli buff'ını kazanıyoruz arkadaşlar. Yani karşı taraf bize herhangi bir kötü buff, olumsuz buff yani debuff attığı takdirde atağımız 3 saniye boyunca %4 artıyor. Arkadaşlar beceri hasar oynadığımız için Atağımızdan da şey alıyor çünkü güç alıyor biliyorsunuz. Ben burada savunma vermesi yerine, yani %4 savunma yerine %4 atak almak. Çünkü emin olun karşı taraftaki birlik size bir zayıflatıcı buff atacaktır. İşte kasvet gibi, ne bileyim çürüme gibi, canlılık azalması gibi. Bunları size atacaktır. Bunları size attığında 3 saniye boyunca %4 daha fazla vuruyormuşsunuz ve her 10 saniyede bir bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o buff'ı aldıktan sonrasında 3 saniye geçiyor. 7 saniye sonra tekrardan bu buff'ı alabiliyorsunuz. 7 saniyeye bir %4 daha fazla vurmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer şöyle söyleyeyim, yetenek sıfırlama kitabınız varsa ve iblis kesmede zorlanıyorsanız arkadaşlar barışı koruma kısmını açabilirsiniz ama emin olun bence burayı kimsenin açtığını ben düşünmüyorum şahsen. Onun dışında şöyle söyleyeyim, piyade kısmını da yani açabilirsiniz, bu da bir şey. Şuradan göstereyim size. Eğer burası 5 olmazsa arkadaşlar, burayı 5 yapamadıysanız misal, buradan piyade kısmını da açabilirsiniz. Ama orası 5 değilse size tavsiyem, eğer bir de Garbut'unuz varsa Garbut'u başa koymanız gerekir. Garbut'u başa koyarsanız da tank kısmını geliştirmiş olmanız gerekir zaten. Yani farklı kombinasyonlar var aslında bununla ilgili. Şimdi ben tek tek artık hero'ların yetenek ağaçlarını çekmeye karar verdim. Nika ile ilgili bahsettik. Diğer hero'larla da ilgili bahsedeceğiz. Ama tabii birbirleriyle uyumları hakkında da konuşabiliriz. Mesela Madeline var. O çıksa çok çok ayrı bir dünya oluyor arkadaşlar. Çok fazla defans verdiği için mesela. O zaman farklı kombinasyonlar giriyor işin içine. Yani Bakar var arkadaşlar. Bakar'ı da çekeceğim. Bundan sonrasında büyük ihtimalle Bakar olacak. Yetenek ağacını çekeceğim hero. Bunda da yine ben açıkçası birazcık beceriye odaklı yetenek geliştiriyorum. En mantıklısının o olduğunu düşünüyorum. Çünkü becerilerden aldığım bonuslarla yetenek kısımlarından aldığımız hasarları birleştirip yani güç patlaması yaşatmaya çalışıyoruz aslında. Hani şunu da söyleyeyim size, belki bilmeyenler vardır. Mesela şöyle bir tane ordu çıkartalım dışarıya. Nika ile Garbut'u çıkartalım.
Şuradan hemen Nika'yı seçelim. Arkasına da Garbut'u koyalım. Kılıç ustalarımızı da koyduk. Şimdi arkadaşlar şuradan göstereyim. Bakın önde Nika, arkada Garbut var. Görüyorsunuz. Garbut'un şuradaki yetenekleri, buradaki tank yetenekleri veyahut da iyileştirme buff'ı yetenekleri geçersiz. Garbut arkadaki hero oldu, yani vekil hero olduğu için sadece becerilerinden yararlanabiliyoruz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yetenekleri, yani şunlar bir işe yaramıyor. O yüzden Garbut'un sadece şu heal atan ilk yeteneği benim için önemliyse Nika'yı öne alabilirim. Veyahut da Madeline varsa Madeline'i öne alıp ona göre bir kombinasyon yapabilirim. Veyahut da Bakar yeteneklerini fullediniz diyelim. Bu arkadaşın da beceri kısmı var. Bakın burada gördüğünüz gibi. Eğer Bakar'ın da yeteneklerini fullediyseniz buradan beceri kısmında aynen daha demin gösterdiğim gibi onları da geliştirip arkasına Garbut'u koyabilirsiniz. Yani eğer şöyle anlatayım ben size. Sizde olan piyade hero'larını yorum kısmında eğer belirtirseniz işte hangileri var diyelim. 4'ü de var mı veyahut da 5 tane mi var, 3 tane mi var? Size yorum kısmında yardımcı olmaya çalışayım arkadaşlar. İşte şunu öne al, şunu arkaya al. Öne aldığının şu yetenek ağacı olsun, arkaya aldığındaki şöyle olsun gibisinden. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Daha fazla videoyu uzatmadan kapatayım arkadaşlar. Nika ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Nika gerçekten şurayı 5 yaparsanız iyi beceri hasarı vuran bir hero. Ve karşı tarafa bakın, 3 saniye boyunca HP %30 azaltıyoruz arkadaşlar. Bu çok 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 önemli. Şöyle düşünün. Yetenek beceri vurduk diyelim. Beceri hasarı attık. İşte herhangi bir askerin, şimdi içinde kaç bin tane asker var biliyorsunuz. Her bir askerin canı var bir de arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Şehirde şeyden görebiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Bakın şurada bir i gibi bir simge var. Buna bastığınız zaman bakın burada HP miktarı, işte atak değeri falan hepsi yazıyor arkadaşlar. Bu HP miktarını %30 azaltacak debuff, yani beceri atıyor Nika, öyle söyleyeyim size. Eğer ilk yeteneğini fullleyebilirseniz gerçekten beceri hasarı gitmeniz çok mantıklı olur arkadaşlar. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Gözden kaçırdığım bir şey vardır veyahut da yanlış yaptığım bir şey vardır. Şimdiden affola. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Dediğiniz gibi eleştiriye açık bir YouTuber olmaya çalışıyorum. Kimse her şeyi %100 bilemez arkadaşlar. Eğer size yardımcı olduysa ne mutlu bana. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar dilerim.